Gerçekten C H P'nin İstanbul İl Binası kapatılmış. Zaten kararda biliyorsunuz bildirilmişti. Bahçelievler'e taşındılar diyebiliriz. Gürsel Tekin'in yeni bir açıklaması var. O da şu. Diyor ki çadır kurar yine çalışırız. Hukukçu arkadaşlarımız ben burayı tahsis ettim demekle olmaz dedi. Yani sizi destekliyor burada aslında açıklaması Taciser Hanım. Hani beni tanımıyorlardı? Yargı kararı hukuk. Bizim buradan gitmemizi istiyorsa başımızın üstüne. İsterlerse bizi Şırnak'a göndersinler. Gider görevimizi yaparız. Görevimize henüz başlamadık bile. Kurul bile oluşturamadık. Yarın partimizin kuruluş yıl dönümü, o çerçevede üzerimize düşeni yapacağız. Buraya geleceğim. Yani şu anda bulunduğum yere, bu Seyrantepe civarındaki yere geleceğim. Bu bina bizde yani demiş Gürsel Tekin. Yani az önce sizin dediğinizi doğrular nitelikte sanırım. Şırnak'a bile gitse görevini yapabilir.
Yani çok tatsız cümleler de var aslında burada. Şimdi işin hem objektif kısmına bakalım hem de gelin biraz eleştirelim. Yani bana kalırsa Sayın Gürsel Tekin, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediği gibi otuz kırk yıllık e, eski ta, köklü bir üyesi ise, e, belirli görevlerde yer almış, ağırlığı olan, bilinen bir insansa, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl binasına e, bu şekilde bugünkü girdiği gibi gireceği bir görevi bence kabul etmemeliydi. Yakışan oydu. Şimdi e, siz e, az önce onu gösterirken bir haber düşmüş. E, çok değer verdiğim bir siyasetçi meslektaşım yollamış. Eğer doğruysa e, bunu belki de Tacire Hanım'a sormak lazım. Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'na bağlı ekipler yeni parti kurmak için hazırlıklara başladı diye bir haber düşmüş. İşlemlerin yürütülmesi için Selin Sayek Böke ile Serkan Özcan görevlendirilmiş. Şimdi,
Bir süredir bu iddia var ama sanki şu an daha netleşmiş detaylar.
e şimdi yani hizmet ediyor gibi bu süreç, yani enteresan bir şekilde.
Hmm.
Ee, az önce e, Ayyüce Başkanım diyeceğim, bizde çünkü siyasette başkanım denir. Güzel bir yere dokundu. Ee, buradan siyasi kimliğimi de devreye sokarak konuşmaya görev biliyorum. Bizim İYİ Parti olarak siyasi bakışımız özellikle bu komisyon konusunda çok açık ve netti. Bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü o hassas bir nokta. E, dolayısıyla e, bugünkü hukuksuzlukları bir bütün olarak değerlendirip aynı zamanda Sayın Musavat Dervişoğlu'nun uzlaştırıcı, uzlaşmacı kimliğinden de feyz alarak birlikte hareket etmekte fayda var. Ama e, az önce değerli konuklarımın ifade ettiği gibi insanların e, ekmeğin e, on beş yirmi lira olduğu, simidin yirmi beş lira olduğu, açlıktan suç oranlarının arttığı, hırsızlığın, dolandırıcılığın ve ne yazık ki utanarak söylüyorum fuhuşun arttığı bir toplumsal bozulma içerisinde e, halkın meselesi televizyondaki dünden beri e, seyrettiği bir nevi komedi değil halkın meselesi. Onlar öyle bakıyorlar ve hiç de umurlarında değil. Tek bir yere takılıyorlar bence. Yahu diyorlar bence biraz amiyane bir tabirle. Ee, burada C H P'yi eleştiriyorum ben çünkü stratejik kararlarda hata hata yaptıklarını düşünüyorum.
Özgür Özel yönetimini mi?
Ee, bu parti, ana muhalefet partisi, e, Türkiye'yi yönetmeye talip.
Cumhurbaşkanlığına talip. E bunlar kendi içlerinde daha e, uzlaşıyı sağlayamıyorlar bakış açısı oluyor halkta ve halkta bir güvensizlik duygusu oluşuyor. Ve bizim bunu e, bu millete yapmaya hakkımız olduğunu düşünmüyorum. O yüzden süreci doğru yönetmek, sağduyulu ve akli yönetmek çok önemli. Parçalanacak mı, yeni bir parti mi çıkacak? Bu da başka bir opsiyon. Ama bu da parçalanma ve iyi bir şey değil.
Evet.
Aslında e, Sayın Erdoğan'ın en güzel yaptığı şey bence e, muhalefeti çok güzel dizayn ediyor. Çok iyi biliyor. Bütün hassas <laughs> dengelerini çok iyi biliyor. Çünkü öyle bir gaza gelme hali var. E,
Mesela işte Özgür Özel başta o yönetim buna karşı bir guard alıp belki bu tabloların ortaya çıkmamasını sağlayabilirler miydi?
ya şöyle diyeyim ben size Gizem Hanım. Dünkü e, e, toplumsal reaksiyonlar, tepkiler elbette ki çok önemlidir. E, o sınırı koymak ve net e, kendini ifade etme gereği. Ama dünkü ve bugüne yansıyan o sokak hareketi, geleceği belli olan söylüyor. Gürsel Tekin geleceğim diyor.
Evet.
Bir gün bir gün önce <clears throat> polis gelmiş oraya.
Konuşalım da diyor. Birlikte. Evet.
Polis aslında bana kalırsa ne yazık ki kanunsuz emire uymuş. E, çünkü e, ihtiyati tedbir kararını uygulayacak olan kişi e, veya kurum icra müdürlükleridir. Eğer gerekirse asayişle ilgili bir sıkıntı olursa polis buna eşlik eder. Daha ihtiyati tedbir kararı, bakın bugün öyle bir detaya ulaştım ben. E, normalde aslında Gürsel Tekin bu kırk beş Asliye Hukuk Mahkemesi kararının direkt tarafı değil. Bir hanımefendi başvurmuş. Özlem diye bir hanımefendi. E, bugün sekizi değil mi? sekizi bugün.
Evet.
E, sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde Gürsel Tekin'in avukatı mahkemeye başvuruyor. Diyor ki bu kararı uygulamak için valiliğe, içişlerine, işte kolluğa, her yere e, talimat verdiği talepte bulunuyor. Bugün yapıyor bunu.
Hı hı.
Ama dün akşam orada yüzlerce, belki bini aşkın polis vardı. Dolayısıyla bunun olduğu bir ortamda sağduyulu yönetmek, bence süreci sağduyuyla yönetmek bu vatandaşın hak ettiği bir şey. Ve bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin de hak ettiği bir şey. Sanki bazen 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 acaba bilerek mi yapılıyor falan <laughs> diye düşünüyorum.
Örgütlere mesaj gönderilmiş mesela üyelere.
Çünkü bu kadar öngörüsüz olunabileceğine inanmak istemiyorum ben. Çok rezil diyaloglara şahit olduk bugün farkındaysanız. Ee, buradan geçmiş olsun dileğini de ileteyim. Saraçhane mesela gencecik çocuklar, bir tane Türk milliyetçisi kardeşimiz e, akciğeri söndü. Yoğun bakımda kaldı günlerce.
Saraçhane'de bıçaklanan genç değil mi?
Bıçaklanan, evet aynen öyle ve açık kalp ameliyatı oldu falan.
O bugün
Ee, üzgünüm yani burada birazcık bu sokak hareketlerinde az önce Ayyüce Başkan'ın söylediği gibi e, Bir nevi halka, gençlere vesaireye bir şey oluyor, olmalı da belki ama bedel ödemeliyiz de belki demokrasi için ama yöntem bu olmamalı. Yani her zaman hukuki yollarla uzlaşı kültürünü devreye sokarak ve sokağa insanları çağırmadan, çünkü sokak hareketleri dediğiniz şey ucu bucağı kontrol edilemeyen bir hal aldı şu anda.
Evet.
Ve e, kulislere düşen bilgilere göre öyle söyleniyor, umarım değildir. Ortalığın daha da kızışa, kızışacağı söyleniyor.
Ya bilerek bunu tetikliyor diyenler var. İnanmak istemiyoruz. Ee, ama
Bakın, tetiklenebilir, provoke edilebilir başka gruplar tarafından.
hı hı.
Şu anda Türkiye'nin siyasi ve e, sosyolojik e, yapısı buna çok elverişli. O yüzden herkesin sağduyuyla hareket etmesi lazım. E, televizyona çıkan, basın bülteninde bulunan, konuşan siyasilerin, hukukçuların insanları gaza getirmek yerine uzlaşıya davet etmeleri lazım. Yani bir nevi gözüne soka soka, işte bugün Gürsel Tekin'in gelmesi de aslında olayın üstüne e, ateşe benzin dökmek gibi bir şeydi. Onun da aslında sonucu bekleyerek, bütün hukuki yolların, yolların tüketilmesini bekleyerek e, sonradan gerekirse gelmesi daha anlamlıydı.
Hı hı.
Acelesi ne bunun? Yani nereden ne kaçırıyoruz? Ortada belli ki e, bir e, hesap var, bir plan var. O plan çerçevesinde hareket ediliyor ve ne yazık ki bundan zarar gören hem toplumumuz oluyor hem insanlarımız oluyor.
Halk. Evet. Şimdi ama bir kez daha şunu da altını çizelim. Bina değişse bile e, Bahçelievler'e taşınmış taşınmamış aslında siz de bir hukukçu olarak ifade ettiniz.
Çözümcü çözüm mü?
Şırnak'a da gitse Gürsel Tekin, evet, orada görev yapıyor.
Söylüyor. Ama çözüm değil ki.
Ve çözüm de değil.
Değil.
Yani belki C H P'nin de bu tarz detaylarla da uğraşmaması gerekiyor.
O zaman benim aklımla dalga mı geçiliyor aslında? Yani aklımla dalga mı geçiyorsun?
Evet.
Bu bir çözüm değil aslında.